Gökçe çarşıya gelmişti. Sürekli akıllı saatine bakıyordu. Akıllı saatine bir görev yüklemişti. Kendisi sürekli görevlerini unutuyordu. Bu yüzden akıllı saatine bir hatırlatma programı yüklemişti. Hatırlatma programı ile artık görevlerini unutmayacaktı. Daha önce birkaç kez görevini unutmuştu. Sorumluluklarını yerine getirememişti. Üstelik bu görevlerden bazıları çok önemliydi. Geçen hafta komşusunun ihtiyaçlarını almayı unutmuştu. Oysaki her gün bir kişi bu görevi yerine getiriyordu. Gökçe unuttuğu için komşusu ilaçlarını bile içememişti. Böylece Gökçe aldığı sorumluluğun ne kadar önemli olduğunu anlamış oldu. Daha önce de kedilere yemek vermeyi unutmuştu. Bir keresinde de arkadaşları ile gideceği geziyi unutmuştu. Bazen derslerini de geçiştiriyordu. Tüm bunlara dikkat dağınıklığı sebep oluyordu. Gökçe ekran önünde çok vakit geçiriyordu. Neyse ki artık durumun farkına varmıştı. Zaten bu yüzden de akıllı saatine bakıyordu. Ne alacağını da saate yazmıştı. Artık unutmak yoktu. Akıllı saat hatırlatmak için vardı.